Adam karısının gözleri önünde yardımcısının ona yedirdiği mantıları bilerek yer. Ancak karısı sinirlenmez. Bunun yerine adama imzalaması için bir belge uzatır. Adam belgeye hiç bakmadan imzayı atar. Fakat farkında değildir ki az önce karısının boşanma evraklarını imzalamıştır. Üç gün önce beş yıldır çocuk sahibi olmaya çalışan kadın sonunda hamile olduğunu öğrenir. Bu güzel haberi eşiyle paylaşmak üzereyken telefonuna gelen bir fotoğrafı açar. Fotoğrafta eşi yardımcısının elini tutmaktadır. Kadın hemen adamı bulmak için yola çıkar. Kapıyı açtığında eşini yardımcısını öperken görür. Kadın hemen eşini arar ancak adam telefonu toplantıda olduğunu söyleyerek suratına kapatır. Kadın o anda bir astım krizi geçirir ve yere yığılır. Gözlerini tekrar açtığında doktor bebeğini kaybettiğini söyler. Yıkılan kadın eşini aramak ister ama onun sosyal medyaya yeni bir fotoğraf yüklediğini görür. Fotoğrafta yardımcının parmağında bir elmas yüzük vardır. Kadın artık tamamen vazgeçer. Evlilik yüzüklerini camdan dışarı fırlatır. Ardından birini arayıp boşanma evrakları ile bir gidiş bileti hazırlamasını ister. Adam tüm gece dışarıda kaldıktan sonra eve döner. Alışkanlıkla montunu karısına uzatır ama kadın kılını bile kıpırdatmaz. Adam onun hala trip attığını düşünür. Kadın ona bir hediye verir ve ertesi günkü düğünde açmasını ister. Sonrasında kadın gelinliğini denemek üzere çağrılır. Görkemli ve paha biçilemez gelinliği gören herkes imrenir. Ancak kadın bir makas ister ve gelinliği herkesin önünde parça parça keser. Ardından makyaj sanatçısına makyajını yapmasını söyler, beyaz mini bir elbise giyer. Boşanma evraklarını butiğin yöneticisine teslim eder ve onları adama vermesini ister. Son olarak valizini alır ve kalbini paramparça eden şehirden ayrılır. Fakat adam karısının bu sıra dışı davranışlarından hala habersizdir. Düğün günü geldiğinde damat gelini almak yerine önce yardımcısını almaya gider. Ancak nikah sırasında gelin ortalarda yoktur. Adam sabırsızlanmaya başladığı anda kapılar nihayet açılır. Fakat yürüyerek gelen kişi karısı değil, butiğin yöneticisidir. Kadına ait boşanma evraklarını adama uzatır ve hediyeyi açmasını söyler. Adam kutuyu açtığında içinden pozitif bir hamilelik testi çıkar. İşte o an pişmanlık tüm bedeni sarar.